Bir gün işe gitmek için sabah kalktım. Kalktığımda zaten videoda da gördünüz. Lastiklerin üstündeki dodikler sökülmüştü. Baktığım zaman plakalık da söküldü. Üzerinde de diş izleri vardı, köpek diş izi iki tarafında. 3 ay önce de aynı durumu yaşadım. Tek tarafta olmuştu o zaman, onu yapıştırdık. Çok bir zarar yoktu. O az diş izi vardı ama bu sefer bayağı parçalamışlar. Yani mağduruz. Hani hayvanlara karşı herhangi bir şeyim de yok. Bu yaşıma kadar herhangi bir hayvana isteyerek zarar vermemişimdir. Ama artık kedi mi giriyor içine bilmiyorum. Onun kokusuna mı yapıyorlar, başka hayvanın kokusuna mı ne? Arabaya işte 3 ayda ikinci kez zarar verdiler. Aynı şekilde burada başka esnaflara, başka yaşayan insanların arabalarında aynı zararlar var. Tek tarafı 12.500 lira parçanın, iki tarafı yani 25.000 liralık neredeyse bir zarar var. Hani ekstra işçiliği hariç. Bir önceki de 3 ay önce oldu. Onda da sabah aynı noktadaydı.
Yine aynı noktada mı?
Yani bu civarda park ediliydi. Yine aynı şekilde baktım. O zaman da kamera kaydından bakmıştık. O zaman çok üstüne gitmedim. Hani yine bir kedi kaçmıştır diye. Ama 3 ayda ikinci kez olunca bu sefer cidden mağduriyetim arttı. Ve de iki parça da çok pahalı. Yani ucuz bir parça da değil. Hem zaman kaybımız hem maddi kaybımız oldu. Başka arkadaşlarına geldi. Geçen sene de oldu, bu sene de oldu, yakın zamanlarda da oldu. Yani biz de hayvanları seviyoruz ama bizim de mağduriyetimizin bir şekilde, aynen, önlem alınması gerekiyor yani.
Yani bu konuda önlem alınması.